Buyurun. Fuarın en küçük karavanlarından bir tanesi. Değil mi? P 2010. 65.000 artı KDV.
Bunu alabiliriz baba. Bu zaten
Karavan mı alacağız biz?
Evet. İki göz ocağı var. Küçük bir lavabomuz var. Masa. Kat inince yatak oluyor.
Gideyim mi? Anne sen. Buna ben baktım. Dondurucuya geçemiyorum.
Sen çık. Çıkma. Şeyden yaptırdım.
Değil mi?
Hangisi bizim karavanımız? Evet, o bizim karavan.
Değil mi?
Nasıl, beğendin mi?
Evet, çok beğendim.
Pino karavan ne yapmış?
Karavanı güzelleştirmiş.
Çok daha güzel karavanlar yapmış değil mi? Yapacağım.
Kapıyı kapatsana bir. Oğlum kapıyı kapat.
Bir dakika, bir dakika babacığım, kapatacağız. İlk başta şöyle bir bakalım. Bakıyoruz.
Vay. Vay.
Ranzamızın altında ve üstünde camlarımız var.
Vay. Baba beni bir kucağına alır mısın?
Bir saniye babacığım.
Bir kucağına alır mısın bir?
Yatağımız, banyomuz, lavabomuz dışarıda. En kullanışlı şekli zaten bu. Gayet güzel olmuş.
Vay.
Tabi tabi baba.
Bir çıkar mısın çocuk?
30 kilo mu? Karavan. 30 mu bu? Bu karavan 30 mu baba?
Evet babacığım. Düşersin, dikkat et.
Aa, o zaman bu karavan alabiliriz. Yapacak bir şey yok ama.
Bildiğiniz Avrupa karavan ayarında bir karavan yapmış Faruk abimiz. Kendisini tebrik ediyoruz gerçekten. Zevkinden dolayı, emeklerinden dolayı.
Gelmişsen anne. Sen camın ortasına giriyorsun.
Evet. Kapat babacığım.
Ben bunu böyle bulmuştum.
Tamam, kapatıyoruz.
Aa, bu karavan aynı ha.
Sinekliğimiz. Bu 4.80.
Evet ama bizim karavanla aynı.
Bizim karavanın aynısı.
Sadece rengi farklı.
Geç bakalım. Evet.
Şöyle.
Bizim karavanımızın aynı modeli.
Buranın buraları bu şekilde.
Sadece burada ranza yok. Bizim cam ranza olduğu için biraz daha küçük. Mutfak yapısı aynı. Isıtıcımız burada. Şöminemiz. Burada raflar var.
Burada çiçeğimiz var.
Burada bu yoktu.
Bir de mangalımız var. Bir burada var. Oğlum burada var ve.
Evet.
Burada bu yüksek bir şey var.
Vay. Burada var baba. Vay.
Evet.
Vay canına.
Beğendin mi Ceyhun?
Baba.
Ceyhun çıkmıyoruz yatağa. Yatağa çıkmıyoruz.
Duracağım.
Benim için her zamanki gibi.
Hadi bakalım gidiyoruz.
Beni alacak mısın kucağına?
Atla aşağı.
Atlayamam, çok yüksek.
Yüksek mi? Ver elini babacığım.
Yüksek.
1, 2, 3. Hoppa.
Yükseklik korkum.
Yükseklik korku mu var bu yaşta? Evet.
Buradan ben atlayacağım.
Evet.
Ay ya.
Evet. Faruk Bey abimiz gün geçtikçe kendini geliştiren bir üretici abimiz. Evet.
Baba açar mısın?
Ablası açabilir misin? Ceylin'cim. Evet, burası ne? NK karavan, Asil karavan. Bunlar da yerli karavanlarımızdan.
Alete bak. Babacığım dur, belki çıkılmıyordur. Bence çıkma, çıkılmayabilir. Evet. Birce, bir gelir misin? Tutar mısın? Tövbe estağfurullah ya. Gel. Evet, Akaslanoğlu. Bu semi alkovenli. Evet. Çok güzel.
Dedim.
Evet, alkoven iki kişilik yatak oluyor. Burası masa kapanıp iki kişilik yatak oluyor.
Böyle ellerimizi yıkıyoruz.
Ve burası da masa indirdiğimizde iki kişilik yatak yapıyoruz. Her yer dolap, havalandırmamız,
Havalandırma var. Havalandırma var.
dolabımız, bulaşık makinemiz, fırınımız, çamaşır makinemiz. Gerçekten tebrik ediyoruz. Akaslanoğlu, Bursa firması İsmail Bey. Evet çocuklar, devam edelim. Kalabalık yapmayalım. Ne oluyor?
Evet, aynı firma Akaslanoğlu'nun semi alkovenli aracı.
Dışarı çıkmayacağız. Dışarı çıkmayacağız.
Tabii ki diğer araçla alakası yok ama bu da çok güzel.
Anne, birazcık nefes alabilir miyim?
Lavabosu yuvarlak.
Birazcık.
Duşumuz ayrı.
Bir.
Tuvaletimiz ayrı. Baktın mı lavaboya? Çok güzel.
Ne var?
Olmuyor.
Ne yok?
Ya da olabiliyordur, bilmiyorum. Bir şey koyup oluyordur büyük ihtimalle ama yok. Evet, bu aracımız da böyle. Fırın koymuş.
Beni burada tek başıma bırakın. Beni tek başıma bırakın burada beni ya. Ben şu kadar çıkacağım ya.
Burası salon. Şurası mutfak. Evet. Nerede standboy dolabımız var. Ocağımız.
Ben çıkayım anne. Sonra
Çıkabilirler ya. Eğil bakayım yavaş.
gelin.
Bunu bana ver. Ben çekeyim.
Tamam. Burası hem yatak hem oturma grubu. Duşumuz ayrı. Tuvaletimiz ayrı. Yalnız elektrikli şopen pek olmamış buna. Merhaba. Evet, hoş geldiniz karavanımıza. Oo. İşte şu koku. İki kişi burada yatabiliyor.
Kimse yatamaz ama. Koltuk var.
Merdiven niye? Merdiven.
Evet. Tosbiq markası. İsmi de gayet güzel.
Baba. Dur çalıncasını koyayım.
Yarı. Bir de oraya çıkamazsın babacığım, elleme.
Koyacağım. Sadece merdiveni koyacağım. Sadece merdiveni. Gel hayır.
Evet.
Hayır.
Bir çocuklu aile için, hatta iki çocuklu aile için yeter mi? Yeter.
Şunlar diye. Şunlar diye.
Başlangıç için ideal. İşçilik gayet güzel. Değişik bir kilit sistemi.
Anne. Anne bakalım.
İtalya evi koymuşlar.
Ay. Hayır. Hadi gel.
İşler gayet iyi. Hepsinde satılıyor diyor. Fuar her firma için iyi geçmiş. Belli ki. Bir farkı var mı? Hiçbir farkı yok. Model aynı. Dizayn aynı. Diğeriyle aynı. Bakıyorum. Merhaba. Tuvalette miydiniz affedersiniz? Evet.
Baba çekilir misin?
Aynı kasa. May, NK, Tospik.
Geleceğim ya. Çekil.
Birçok firma.
Oraya.
Tamam. Dur, hayır hayır hayır, çıkılmaz. Hayır babişko. Çelik. Gayet güzel, şirin.
Ben gidip artık su içeceğim.
Gayet güzel bir karavan. Hadi bakalım. Hanika karavan.
Ceylin, hani diyordun ya böyle arka kapı açık, ayaklarını uzatıyorlar, hep fotoğraf çekiyorlar. Bakalım. Nasıl Ceylin?
Güzel.
Bakalım.
Bak. Bakayım gel ben de.
Oo, çok rahat. Diyeceğim de bu kafa tabii alçak kalmış böyle dönünce.
Geldim. Böyle gel.
Şey güzel olmuş.
Neyse ben de ineceğim şimdi.
Dar tabii ki.
Buraya bakacağım, buraya.
Ben bakmayacağım. Ben buraya.
Evet. Hoş geldiniz efendim. Güzel bir tiny house evimiz. Gayet başarılı. Ahşap. Burası fayans.
Büyük. Küçük.
Hı hı. Tuvaletimiz.
Ben yukarı çıkabilir miyim baba?
Bir saniye babacığım.
Ben çıktım.
Ben kıracağım.
Hadi git yat bakalım.
Ama ayakkabılarım
Olsun olsun, git. Kenarda dur.
nerede?
Tamam. Tamam, çok gitme oraya da. Otur bakalım. Nasıl, rahat mı? Tamam, zıplamak yok. Gel. Beğendin mi? Tamam, gel bakalım.
İniyorum.
İn. Kafaya dikkat. Ayağını koy. Aferin. Fuarın canavarı.
Vermiştim nerede? Arkadaşlar burası da çok güzel.
Evet, burası ranza. Tam orta kısım.
Üst kısım benim. <laughs>
Baba.
Merhaba, nasılsın? Nasıl, beğendin mi? Yeter mi bu sana? Tek başına.
Çıkar babacım, orası yatak yeri ona göre. Ronin X Large. Oo, alkoven gibi iki kişi rahatlıkla yatabilir. Çocuk yedi, yetişkin fark etmez, burada iki kişi yatabilir. Bence. Çekmecemiz, tezgahımız, altta buzdolabımız,
Merhaba.
lavabo. Evet. Banyomuz. Evet, şurası oturma grubu. Dolaplar klasik. Aydınlatma çok güzel. Gömme led. Ve ithal ocağımız ve evyemiz. Bu da çok başarılı. Tebrik ederim. Gayet güzel olmuş.
Ben yatağa çıkabilir miyim bir?
Buradan araca giriş var tabii ki.
Baba, bunu alacağım biz.
Hayır hayır, onlar alınmıyor. Alınmıyor, bizim değil onlar. Kız oğlum ellenmez, ayıp. Dur. Dur bir dakika.
Dur atlayacağım.
Çekmemişiz ki.
Yine gelip bir bakalım mı?
Yok babacığım, bu bu kadar. Kıl çadır. Dur. Çok güzelmiş değil mi? Gel.
Keşke
Doğal konforlu kusursuz yurta.
bu evimiz olsaydı keşke.
Burası Beykamp. Burası Beykamp arazisi. Baby Dogs. Merhaba. Merhaba efendim, nasılsınız?
Hoş geldiniz.
Nasıl geçiyor kampınız?
Kampımız? <laughs> Vallahi kamp atmış gibi.
Kamp sayılır tabii ki. Kamp gibi baksanıza.
Vallahi bugün biraz durgun ya.
Çayımız var mı? Çorbamız var mı? Etimiz var mı? Oo başkan. Başkanımız da burada. Başkan merhaba.
Merhabalar efendim. Hoş geldiniz.
Hoş gördük. Nasılsınız? İyi misiniz?
Harikayız.
Çok güzel, çok güzel. Yani fuar demeye bin şahit lazım. Kampa geldik. Kampa geldik inşallah. Hadi ateşimiz yansın.
Flash var ya.
Evet, USB ışık. Ha, USB. Tamam, sende varsa
Evet, mandalin tadında Kadir abimiz.
Oo, gel bakayım. Sen de çekimlere başladın.
Evet, müzik öğretmeni Kadir abimiz.
USB'ne.
Zevki tartışılmaz. Karavanı çok güzel. Efendim.
Ne alacağız bizde? Ha?
Bu çok büyük.
Aa. Burada değil ya. Burada ne var? Bir şey yapalım. Aa, oraya gideceğim.
Hey hey hey, geçilmez, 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 buraya gel.
Şöyle. Gel buraya.
Buraya kalalım.
Babacığım basmıyoruz.
Bu çok büyük. Bunun yarısı kadar.
Karavana gidelim.
Arkadaşlar biz de böyle bir tane otobüs alıp otobüsü motokaravana çevirmeyi düşünüyoruz.
Buraya mı ki? Bye bye.
Kamera arkası.
Nerede kaldın? En son oradan devam edelim. Tamam.